Kürdistan'da diyoruz, diyeceğiz. Kürdistan bir hakikattir. Kürdistan bir hakikattir. Tarihsel ve toplumsal bir hakikattir. Biz Kürdistan derken idari bir bölgeden bahsetmediğimizi de çok iyi biliyorsunuz. Ama burada algılar yaratıyorsunuz, manipülasyon yapıyorsunuz. Bizim dilimize de ergence demişsiniz. Ben size söyleyeyim, ben burada sizin kullandığı dile ergence desem bütün gençlere hakaret olur ki o insanlar gayet aklı başında insanlar. Ama ben size şunu söyleyeyim. Siz sözü bitmiş bir grup olarak sürekli milliyetçiliği yükselterek, hamaseti yükselterek tek tek prim yapmaya çalışıyorsunuz. Biz de diyoruz ki başka kapıya, bizim üzerimizden prim yapmayın, yeter artık. İkincisi, sus bir. İkincisi Akdeniz Belediyesi'nde neymiş? Biz 5500 kişi Ya ayıp ya. Utanın utanın. Vekilimiz daha ilk gün genel kurulda söyledi. Tek tek sizin Akdeniz Belediye Başkanınız, ilçe emniyet müdürünüz, 8 tane de müdürünüz bize cevap veremiyor. Sizi göndermiş. Siz de buradan algı yapıp yalan söylüyorsunuz. İnsan biraz utanır ya. Bir şeyi söylerken haklı mı, haksız mı, gerçek mi diye bakar. Ama söyleyelim, andolsun ki Akdeniz'i de, bütün kayyum atanan belediyeleri de, bütün illeriyle alacağız. Bu da size dert olsun.
Vekilleri İç Tüzüğün 161. maddesinin 3. fıkrasında Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü esasında anayasada düzenlenen idari yapısına aykırı tanımlamalar yapmak yasaklanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti 7 coğrafi bölge 81 ilden müteşekkildir. Türkiye sınırları içerisinde Kürdistan diye bir yer yoktur. Şimdi.